Herkese merhaba arkadaşlar. Pofuduk'un Maceraları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle beraber arkadaşlar bugün zombi atak oynuyoruz. Bugün zombileri yeneceğiz. Yanımda Yusuf var, kuzenim. Önceki futbol oyunundan bilirsiniz.
Merhaba.
Şu an zombiler çok geliyor, o yüzden sıkamıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olun yoksa sizi sıkarım. Aa şey e, neydi bu? Mumya zombi. Lan ben de buraya düştüm.
Lan, lan bana vuruyor. Terbiyesizler. Lan, lan geberdim. Pardon, pardon.
Geberdi. Aa taktikçiler yukarı çıkıyor lan. Ana kırmızı zombi beni kovalıyor. Abi kırmızı zombi. Ha patlattım onu. Aa kız bana yardım etti.
Geber lan, geberin lan.
Teşekkürler.
Geberin lan.
Abi benim peşime kim takıldı ya? Bütün zombileri peşime taktım.
Zombileri fake attım.
Bana baksana bir Yusufcuğum. Hepsini öldürdüm. Çok iyiyim ya. Aa çocuğa yardım. Sen neredesin? Ha sen buradasın.
Ben buradan.
Ben de buradayım. Gel. En çok şuradan çıkıyorlar. Gel. Boss geliyor. Aa boss çıktı. Boss nerede?
Geber lan geber.
Bir dakika hayır boss. Boss geliyor dedi. Boss nerede? Boss dedi uzaylı lider. Lider nerede abi? Sıkmayı bırakın bir etrafı. Bir dakika ya. Lider dedi. Lider gelsin abi. Aa lider burada yanıyor.
Ha o mu?
Lider. Evet bu mor olan.
Tövbe estağfurullah.
O nasıl lider?
Lan gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kaç canı var lan? Bu dokuz canı kedi olmalı. <laughs>
Gel lan buraya.
Abi lan sen niye çıplaksın?
Şey hedef hedefli daha şey oluyor.
Bu niye çıplak abi?
Hedefli daha çok şey oluyor. Aa ailem lidermiş.
Ailem bir liderse ben neyim?
Gel lan buraya.
Şuna bak ya, bana sarılmaya çalışıyor.
Gel lan buraya.
I love you.
Gel lan buraya.
Çık lan, romantiğimizi bozma. Aa geberdi sanırım. Aa yok lan, ışık gösterisi yaptı. Aa şimdi kovalamaya başladı. Aa ne oluyor lan?
Lan. La hayır.
Yakınlarında durmayın. Adam kaçıyor benim yanımda.
Gel lan buraya. Heh gitti. Gel lan buraya.
Bak o ışık şeyini yaptığında bir, sürekli bir yerlere kaçıyor. Lan neredesin abim?
Ananı. Oh.
Abi bu zombi bana taktı. Aa zombisini öldürdü. Sanırım bu çocuk deli.
Yes. Oh.
Ah dört parçaya yok. Sekiz parçaya böldük.
Gel lan buraya.
Lan ailem niye? Benim niye beş yüz bin tane ailem var ya?
Benim de.
Hem de bir tanesi kral nedense acaba.
Lan ben ölmek üzereyim.
Hiçbirisini öldürmeyeceğim lan.
Lan gelin lan buraya, tek atarım.
Öldürmüyorum lan. Benim canım yüzde yüz, senin canın şurada. Benimki yüzde yüz sayılır. Yüzde doksan dokuz desem doğru olur. Lan şu çıplak çocuğa gıcık oldum. Aa bebek ya, bebek zombiler.
Lan aa, beni öldürdüler ya.
Bebek zombiler çok gıcık ya. Aa kral zombi geliyor Yusuf, yardım et.
Ben öldüm.
Öldün mü? Zombi olarak devam et o zaman. Yani şu kırmızıya basacağım demek. Bu sakın beni öldürmeyesin.
La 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 la.
Sen sakın bana gelme.
Gel lan buraya Ceren.
Sen hangisisin?
Ceren.
Sen hangisisin?
Ben zombiyeyim, zombiye.
He sen aile olan değilsin. Şu an sana sıkıyorum. Geber lan.
Yo.
Geberdin mi?
<laughs> Hayır.
Neredesin? Aa diğer tura geçiyoruz. Bekle yedi.
He o be.
Yedinci turdayız.
Gel lan buraya. Sen
Beraber, hayır beraber gezelim Yusuf. Benim yanımda kal.
neredesin?
Buradayım. Önündekiyim.
Lan lan geliyorlar.
Buradayım. Arkadaşlar az önce öldüm sayesinde. Şimdi zombi olarak devam edeceğim. Ben zombiye yazanım. Neredesin? Benim üstümde zombiye yazıyor. Heh tamam. Diğer tura geçtik. Sekizinci tur. Aa tabanca. Aa bomba da gelmiş.
Yo, bende temel bıçak var sadece.
Hemen öl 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 arkadaşlar.
Lan.
Lan kaç canlısın? Hepsi beni kovalıyor. Sen niye burada duruyorsun? Ne yapayım? <laughs>
Gel lan buraya. Ya gelin lan. Gel lan buraya.
Çocuk ışıldıyor. Çocuk.
Lan ya, bana gel diyor.
Ya niye bitmiyor bu tur ya? Ben üst kata çıkıp orada bekleyeceğim vallahi.
Arkadaşlar. Oy. Oy.
Ben üst kata çıkıyorum. Üst katta bekliyorum. Gelen olursa sadece sıkarım. Sıkarım kafasına.
Dur. He, beni gelin.
Gel biz de üst katta gel biz bekleyelim. Aşağıdakileri yardım edelim buradan. Şuradan sıkıyorum şu an. Aşağıdakilere yardım ediyorum. Aa kral zombi.
Lan geldiler.
Kral zombi. Kral zombi öldürdüm buradan. Yukarı kattan sıkma daha güzel.
Bana geliyor ha şu an.
Lan az önce zombi intihar etti. <laughs> Az önce zombi intihar etti. Tam şu zombi.
Gel lan buraya.
Geberin. Aa çocuğa yardım lazım. Aa o sen misin? Seni şu an bir tane mum kovalıyor.
He.
Tamam sana yardıma geliyorum.
He.
Geldim sana yardıma.
Gel lan buraya.
Öl yardım ediyorum.
Şimdi sen de. Lan. Yere düştüm. Yere çarptım.
Öl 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 çabuk öl çabuk. Ah.
Öldü mü?
Öldü öldü. Ben öldürdüm sen değil. Sen, sana sıkacağım ben. Gel lan buraya, sana sıkıyorum. Elimde bıçak var. Ben testereyim. Atla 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 atla.
I'm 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 a a. Çekilin, ben bekleme yapamam, on bekleme. Sen ne izliyorsun? Çocukları izliyorsun. Şu çıplak çocuğu mu izliyorsun?
Lan aşağıya düştüm. Gelin lan buraya.
Ben bilerek düştüm.
Ben yukarıya çıkıyorum.
Geberin lan. Bu kurşuna bir bitmiyor. Ya yanan zombi ne ya abi? Hadi lan üst kata çıkıyorum. Bütün zombileri toplayacağım, üst kata çıkacağım. Na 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 na. Yusuf şu an bütün zombiler bende. Öldüm. Zombi olalım. Kaleci ailen. Abi ben de zombi, bana karışmayın.
Lan bana geliyorlar.
Zombilerle takımım şu an. Hepimiz bir tane çocuğu kovalıyoruz. Geber lan, seni öldüreceğiz. Benim niye tipim böyle? Bir dakika. Benim niye tipim böyle arkadaşlar? What? Bu ne? Abla biz sen ben seninle kardeşim ablam.
Aa, bir sürü zombi. Gelin lan buraya.
Gel.
Bu lan lan. <laughs> Zombilerin, zombilerin üstünden atlıyorum.
Arkadaşlar. Aa, ı, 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 ı. Zombiyle dans ediyoruz. <laughs> Burası boş, sakin. Ben şu an zombi olurum.
Lan hayır. Hayır.
Yusuf beni öldürsene.
Öldüremiyorum çünkü sıkıştım ve öldüm. No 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 no.
Oh oh oh, o ne ya?
Gel lan buraya.
Bir dakika.
La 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 la.
Şu anda arkadaşlar hepsi arkadaşlar videonun sonuna.
Telefonu biraz da Bir o var mı?